Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde size iki tane yeni metot emir göstermek istiyorum. Instantiate ve Destroy metodları. Bunlar yine Unity'nin içinde bizim için hazır olan metodlar ve yaptıkları iş şu. Instantiate bir obje oluşturmak için kullandığımız metot. Kodla runtime dediğimiz oyun esnasında bir obje oluşturmak istediğinizde Instantiate'i kullanıyorsunuz. Destroy'da bir objeyi yok etmek istediğimizde kullanıyoruz. Tamamen sahneden silmek istediğimizde kullanıyoruz. Öncelikle bu komutları göstermek için yeni bir sahnede çalışacağım. Yeni bir projede de çalışacağım aslında. Yeni bir projede çalışmak istiyorum ama her sefer proje açmak istemiyorum. Dolayısıyla File New Scene dedim ve yeni bir sahne açtım. Yani temiz bir sahne görelim burada. Bir de şurayı biraz toparlayalım. Assets'in içine sağ click Create Folder diyerek alt çizgi Project isminde bir folder oluşturalım. Bunun içine de yine bir folder oluşturalım. Adı Scripts olsun. Scriptlerimi bunun içinde tutayım ki hani orada ortalıkta durmasın. Yani belli ki sürekli proje açmak her sefer mantıklı olmayacak. Buradan şu iki scriptimi scripts'in içine koyayım. Böylece derli toplu görünsünler ve yeni bir daha oluşturacağım scriptleri de oradan oluşturabilirim. Onun içinde oluşturabilirim. Scripts'e geldim ve yeni bir script oluşturuyorum hemen. Object Manager diye bir script oluşturalım. Nedir bu Object Manager'ın amacı? İşte objeleri oluşturup yok etmeyi deneyeceğimiz için adına obje yöneticisi gibi bir isim verdim. Hani kendi verdiğim bir isim. Yine sahnemde sağ click Create Empty diyerek boş bir obje oluşturuyorum. Object Manager isminde ve scriptimi objemin üzerine atıyorum. Hatırlarsınız ki bu arada Ctrl S diyerek de sahnemi kaydediyorum. Bu yapacağımız işin adı Object Instantiate. Yani instantiate komutlarını gördüğümüz için böyle bir isim veriyorum. Şimdi objemizin üstüne attık. Biliyorsunuz ki bir yani script'in çalışması için sahnede bir objenin üzerinde yaşaması lazım. Dolayısıyla oraya attım. Çift tıklayarak da kendisinin içini açtım. Şu an Object Manager scriptimin içinde klasik şablonumla baş başayım. Start'ın içine hani yazalım. Bir objeyi baştan sıfırdan oluşturalım kod ile. Yani burada kod ile oluşturmanın nasıl bir avantajı var? Biz şu zamana kadar ne gördük? İşte player'ı oluşturuyorduk atıyorum. Üzerine bir script atıp onu kontrol edebiliyorduk ama biz şunu da istiyoruz değil mi oyunumuzdan? Atıyorum yeni bir bölüme girdik, geçtik. Yeni düşmanları oluştur. Veya bir kapıyı açtık, düşmanlar oluşsun. Veya silahımızla ateş ettik, mermiler oluşsun. Yani dolayısıyla hepsinin aslında bir şeyi var. Hepsi bir şekilde kod esnasında oluşan şeyler değil mi? Veya belki de atıyorum tuzaklar oluştur. Veya işte düşmanlar bize ateş etti, onların mermilerini oluştur. Bir sürü şey olabilir. Şu da olabilir. Düşmana ateş ettik, vurduk, orada bir kan particle'ı, kan efekti oluştur. Atıyorum bu da mesela bir instantiate'tir aslında baktığınızda. Dolayısıyla kod esnasında sürekli bir şeyleri instantiate etmemiz gerekecektir. O zaman ilk olarak instantiate'siz bir metot göstereceğim size ama biraz limitli. O yüzden instantiate'e ihtiyacımız neden olduğunu da göreceğiz beraber. Start'ın içine new game object yazarak Yeni bir obje oluşturmaya başlıyorum. Bakın, bu bomboş bir obje oluşturacak sahnemizde. Bir play'e basıp start'ta çalışacağı için play'e basmam gerekiyor, değil mi? Play'e bastığımda oyun başlar başlamaz object bütün scriptleri, bütün komponentleri uygulayacağı gibi Object Manager'ın içindeki Object Manager script'ini de start edecek. Yani şey bu tabii ki, bildiğimiz gibi çalışma yöntemi bu. Play'e basıyorum ve biraz bekliyorum. Boş bir game object oluşturacak dedik. Bakın, new game object diye bir obje oluşturdu burada gördüğünüz gibi. Tıklıyorum üstüne. Yani sahnede hiçbir şey görmüyorum çünkü sadece bir transform komponenti var üstünde. Dolayısıyla bomboş bir obje oluşturuyor. Yani hareket ettirebiliyorum. Transform'u illa var. Yani transform'u biz atamak zorunda kalmadık. Üzerinde transform olsun demek zorunda kalmadık. Çünkü her sahnede oluşan objede transform var. %90 diyelim. Yani bazı istisnalar var. Şimdi konuşmayacağız ama çoğu zaman diyelim. %90-95 oranında her sahnede yaşayan objenin üstünde bir transform olacaktır. Dolayısıyla bu objenin üzerine bir transform komponenti de attı ama bu boş bir game object, yani baktığınızda hiçbir üstünde özelliği yok. Mesela daha neler yapabiliriz? Atıyorum mesela bir isim verebiliriz. Şöyle göstereyim. Parantezi açtığınızda biliyorsunuz hani neler yazabileceğinizle ilgili, burada parametre olarak neler istediğiyle ilgili size bir şey veriyordu, ipucu veriyordu. Bakın, one of three diyor. Bunlar overcast dediğimiz şeyler. Yani bu metodun farklı kullanım biçimleri de varmış. Aşağı tıklıyorum. Bakın, isim de girebiliyormuşum. Name. Burada açıklaması da yazıyor. Bir daha aşağı tıklıyorum. Üzerine komponentler de atabiliyormuşum bakın. Yani farklı kullanım biçimleri varmış. Biz şimdi bir isim atalım mesela sadece. Enemy diyelim mesela. Bu düşman olacak. Öyle düşünüyorum şimdi kafamda. Şuradan bu arada play'e bastığımda sahneyi reload etmemesi için bir şey yapacağım. Edit'in altından Project Settings'e gidiyorum arkadaşlar. Ve editörün içinden editor sekmesindeyim bakın. Şurada when entering play mode'da reload domain and scene'i do not reload domain or scene'e çevirdim. Böylece hani play'e bastığımda hemen play mode'a daha hızlıca geçebileceğim. Neyse, play'e bastım. Bakın artık ismi enemy, hala boş bir obje ama. 0'a 0'da çünkü bir pozisyon belirtmedik. Ama gördüğünüz gibi enemy ismini verebildik. Ha, bunun üzerine komponentler de atabiliyoruz anlayacağınız üzere. Şimdi hani çok önemli değil çünkü bu şekilde pek kullanmayacağız ama mesela type of deyip parantez içinde atıyorum bunun üzerine bir box collider at desem, play'e bastığımda şunu göreceksiniz ki objenin üzerine de bir de box collider atacak. Farklı farklı komponentler de atabilirsiniz. Yani sıfırdan bir obje oluşturabiliriz aslında burada istediğimiz özelliklere sahip. Bakın, üzerine box collider da atabildim. Tamam. Çok önemli değil. Dediğim gibi bu hani bu kadar farklı bir komponent eklemek istiyorsanız da bu arada virgülle devam ediyorsunuz. Type of rigid body, type of bir şey bir şey gibi. Neyse, şimdilik amacım hani o kısmı değil işin. Çünkü biz zaten instantiate ve destroy kullanacağız aslında. Bu new game object olayını çok fazla kullanmayacağız. Şunu ama bir düşünelim. Yani buradan başlamamın bir sebebi var tabii ki. Yani size bu olayı sırasıyla aktarmak istiyorum.
Diyelim ki bu objenin pozisyonunu değiştirmek istiyorum. Şimdi ben bu objenin pozisyonuna ulaşamıyorum bakın bir şekilde, değil mi? Çünkü bu obje yani aslında nokta transform nokta position dersem, eşittir dersem bir şey eşitleyebilirim ama diyelim ki önce pozisyonu değiştirmek istedim. Sonra da içindeki box collider'ın bilmem ne özelliğini değiştirmek istedim. Yani aslında ben bu objeyi, şu oluşturduğum objeye bir daha refere edebilmem lazım. Bir daha bu objeye konuşabilmem lazım. Sürekli aynı satırda her şeyi yazamam. Değil mi? Hatta bir kere bunu transform'u değiştirebilirim, pozisyonu. Bir daha değiştiremem mesela. Dolayısıyla ben bu objeyi bir değişkenin içine atayım ki o değişkeni sonradan refere edebileyim. Amacım bu. Şunu diyorum bunun için. Var enemy eşittir new game object enemy diyorum. Böylece bakın artık enemy değişkeninin içinde bu objeyi attı. Bu oluşturduğu objeyi ve artık bundan sonra mesela farklı bir satırda şunu diyebilirim. Enemy.transform.position eşittir new vector 3 atıyorum 10,0,0'a at objeyi. Pozisyonunu değiştir. Veya sonrasında şunu da yazabilirim artık. Enemy.transform.rotation eşittir quaternion.euler diyorum. Bunun sebebi rotasyon vektör 3 ile belirtilebilen bir şey değil. Dolayısıyla hani bir quaternion ile belirtilebilen bir şey. Dolayısıyla quaternion.euler diyoruz. Vektör 3 demiyoruz. Buraya ne diyebiliriz? Mesela 45 derece x'te dönsün istiyorum. 45,0,0 diyorum. Neyse. Yani bak enemy'yi artık bir kere bunu buraya atayabildiğim için referans oluşturdum ve bu referansa her zaman ulaşabiliyorum artık. Tamam. Şimdi play'e tekrar basalım. Ve hani enemy'nin oluştuğunu, pozisyonunun işte bakın 10'da olduğunu şöyle göstereyim. Pozisyonun 10'da olduğunu ve 45 derece dönük olduğunu hani burada oklardan da görebilirsiniz. Görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Tamam değil. Şimdi peki burası okey. Yani bu kadar tabii ki hani bir enemy objesini oluşturmak için yeni bir game object oluştur, üstüne komponentler at falan demeyeceğiz. Bizim burada amacımız şu. Biz örnek bir obje, bir prefab alıp ondan bu bir sürü oluşturmak istiyoruz muhtemelen. Tamam mı? Yani enemy derken bir enemy tipinde ya da enemy özelliklerine sahip bir prefab oluşturacağız. O prefab'den istediğimiz kadar instantiate edebileceğiz. Gelin bakın bir tane bunun için bir referans oluşturalım. Public game object enemy prefab diyelim. Bakın bu bir referans. Yani referans oluşturmanın mantığını da biraz önce çok güzel gördünüz bakın. Yani var enemy eşittir bir şey bir şey demesek o enemy'ye bir daha kod içinde seslenemiyoruz. Ben de burada eğer enemy prefab'i bir referans olarak oluşturursam her instantiate etmek istediğimde buna çat diye ulaşabilirim. Refere edebilirim bu prefab'e. Start'ta o zaman ne istiyoruz bakın. New enemy eşittir instantiate diyorum bu sefer.
Instantiate diyorum. New değil, var enemy pardon. Yani yine enemy isminde bir variable oluştur. Onun üstüne de bir instantiate ile bir şey yapacağız şimdi. Parantezi yine açalım. Burada bakın işte objeyi ver bana diyor. Farklı farklı yine bir sürü overcast'te var. Objeyi ver ve hangi sahnede oluşturayım? Objeyi ver ve ebeveyni ne olsun objenin? Neyin altında oluşsun? Gibi bir sürü seçenek var. Pozisyon ve rotation'ını söyleyebilirsin diyor. Neyse, ben şimdilik enemy prefab'den bir tane kopya oluştur diyorum bakın. Oyun başladığında enemy prefab'e ne referans verdiysem, ne atadıysam ondan bir instantiate, bir kopya oluştur ve enemy variable'ın içine at diyorum. Değişkenin içine at diyorum. Tabii bu enemy değişkeni sahnede, yani kodda refer ettiğimiz bir şey. Unity'nin sahnesinde göreceğimiz bir şey değil. Biz Unity'nin sahnesinde bu enemy prefab'den bir tane daha oluşmuş olarak göreceğiz aslında. Şimdi gelelim bakalım Object Manager'a. Bir tane gördüğünüz gibi slotum var. Referans göstermem gereken bir slot var. Project'in içinde yeni bir folder oluşturayım. Prefabs diye. Ve bunun içine enemy diye yeni bir folder oluşturayım. Bunun içine de çift tıklayalım. Sağ klik, create scene prefab diyorum. Bakın, yeni bir prefab oluşturuyorum. Prefab dediğim hazır obje gibi düşünün. Yani bir numarası yok. Yani boş bir objeyi atıyorum sürükleyip buraya bıraktığımızda bir prefab oluyor gibi düşünebilirsiniz. Tıkladım ve ismine enemy prefab dedim. Ve çift tıklayarak içine girebilirim. Bakın, gördüğünüz gibi sahnemde değilim artık. Enemy prefab'in içindeyim. Bakın, geri çıkayım. Sahnem buydu. Çift tıkladım. Yine enemy prefab'in içindeyim. Bu boş bir obje şu an. Gördüğünüz gibi üzerinde hiçbir şey yok. Sadece bir transform var. Gelin buna mesela bir mesh verelim. Atıyorum sağ klik, 3D object, kapsül dedim. Ve bakın, artık bu obje böyle bir kapsül şeklinde. Bu kapsülü Y ekseninde 1'e taşıdım. Böylece hani ayakları yere bassın istiyorum. Bakın, enemy prefab'i seçtiğimde artık objenin hani pivot noktası tam ayağının altı dibi. Bu iyi bir pratiktir genelde. Kapsül collider'ını siliyorum şimdilik üstünden. İhtiyacım yok. Geldim bakın, sağ klik, remove dedim, sildim. Artık bir tane de şey yapalım. Bakın, yine enemy klasörün içine sağ klik, create material deyip yeni bir malzeme oluşturalım. Enemy material isminde. Ve bu enemy material'ı bu objenin üzerine atalım. Rengini de kırmızı yapalım mesela. Böylece hani daha enemy'msi bir hali de şekli de olur. Şunun için aslında bunu yaptım. Hani material'ıyla, her şeyiyle hazır bir enemy oluşturuyoruz şu an burada. Ve bunu istediğimiz kadar instantiate edebileceğiz. Gelin gelelim sahneye bakalım. Artık bu enemy prefab'ine şuradaki enemy prefab kısmına tanıttım ve play'e basıyorum. Bakın, sahnede oyun başladığında enemy prefab isminde gördüğünüz gibi ve 0'a 0'da bu enemy prefab'inin bütün özelliklerini taşıyan bir örnek bir obje orada oluştu. Instantiate metodu tam olarak bunu yapıyor. Mesela şunu diyebilirim. Start'ta olmasın bu. Update'te ben her R'ye bastığımda input.getKey diyelim. Down. Key code nokta R diyelim. Her R'ye bastığımda yeni bir enemy oluştur. Ve bu enemy'yi transform.position'ı new vector 3 rastgele bir yere koy istiyor. Mesela 0'a 0'a değil de haritada rastgele bir yerde çıksın bu enemy. Atıyorum işte eksi 2 ile 2 arasında X ve Z'de rastgele bir pozisyonda oluşsun. Bunun için mesela 0,0,0 desem tam ortada oluşacak, değil mi? Her R'ye bastığımda tekrar tekrar üstünde ortada oluşacak. Hayır, ben şunu istiyorum. Random.range diyorum. Bu random.range rastgele bir sayı uydurmak için kullandığımız şey. Eğer random nokta dediğinizde range çıkmıyorsa, sizde farklı şeyler çıkıyorsa yukarıda using system diye bir satır vardır. Orayı silerseniz siz de buraya ulaşabilirsiniz. Yani system'ın içinde de bir random var. Unity Engine'in içinde de var. İkisi bazen birbirine karıştırabiliyor Unity. O yüzden ya da C# veya Visual Studio neyse. O yüzden hani o range'e ulaşamıyor biliyorsunuz. Aklınızda olsun yani, öyle bir durum var. Eksi 2f ile 2f arasında rastgele bir sayı uydur dedim. Hatta biraz daha geniş bir alan yapalım bence. 5 ile 5 olsun. Ve yine bu satırı alıyorum. Yine Z'de de eksi 5 ile 5 arasında rastgele bir şey uydur. Neden bu F'leri koydunuz hocam derseniz. Eğer bu F'leri koymazsanız tam sayı uydur. Yani şöyle F koymayayım bakın. Eksi 5 ile 5 arasında dersem bu sefer eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 olabilir bu sayı sadece. Ama F'leri koyarsanız random bir float mesela eksi 3,5 da olabilir. Eksi 3.38 de olabilir. Dolayısıyla hani bu F'ler o işimize yarıyor. Peki her R'ye bastığımda yeni bir obje oluştur dedik. R'ye bastım. Enemy prefab bakın. 1.3 ile Z'de de 1.78'de oluştu. Bir daha R'ye bastım. Yeni bir obje oluştu. Yeni bir enemy oluştu. Eksi 3.8 ile eksi 3.9 arası noktasında. Bir daha R'ye bastım. Bir daha R'ye bastım. Her R'ye bastığımda gördüğünüz gibi verdiğim değerler arasında rastgele enemy'ler oluşturabiliyorum artık. Evet. Peki. Instantiate'in güzelliği bu işte. Yani o objeden bir tane şey oluşturabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar bir prefab'den istediğiniz kadar oluşturabiliyorsunuz. Mesela bu bir enemy değil de bullet olsaydı. Yani diyelim ki bizim fikirde player'ımız var, bir weapon'ımız var ve ateş etmek istiyoruz. Public game object bullet prefab dedim. Diyelim ki. Ve bu sefer her kliklediğimde diye yapsın. Eğer diyelim input dot get mouse button down 0, yani 0, 0 sol klik demektir. Sol kliğe her bastığımda demiş oluyorum burada. Var new bullet eşittir instantiate bullet prefab diyorum.
Bu overcast'leri olduğundan bahsetmiştik. Şöyle de diyebilirsiniz. Yani eğer pozisyonu böyle sonradan tanımlamak istemiyorsanız direkt şuraya da pozisyon yazabilirsiniz. New vector 3.0 diyelim. Yani 0'a 0 da tam oluşsun bu bullet. Bir de şey vermem lazım. Rotation vermem lazım. Onun için de quaternion.identity diyorum. O da 0, 0,0,0 olsun. Yani bu da bu şekilde pozisyon ve rotasyonunu da oluştururken instantiate'in içinde verebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Peki bu new bullet'ı da şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu new bullet oluştuktan sonra ileri doğru hareket etsin istiyorum diyelim ki. Şimdi önce bir normal bu enemy gibi aynı yapalım. Yeni bir prefab oluşturuyorum. Bu çok klasik bir yöntem. Yani bu göreceğiniz şey bir design pattern diyebilirsiniz aslında fikren. Yani bir şey oluşturmak istediğimizde böyle yapıyoruz. Prosedürel olarak kodda oluşturmak istediğimizde bir prefabs klasörün içine onunla ait bir klasör açıyoruz. Malzemesini, işte objenin kendisini, gerekli bütün komponentlerini o klasörün içine atıyoruz. Bir tane prefab'imiz oluyor onunla ilgili. İşte bullet ve içinde de sağ click create scene prefab diyebilirim. Ya da bu arada şurada boş bir obje oluştururum. Bullet prefab diye. Bu da ikinci yöntem. İkinci farklı bir yöntemle yapalım bari. Bunu 0'a 0 alırım önce. Yani ortada boş bir objem var. Sonra bunu sürükleyip de buraya koyabilirsiniz. Bu da bir prefab oluşturmanın başka bir yolu. Çift tıklayarak içine girebilirim yine. Bullet'ım da mesela küre şeklinde olsun. Sağ klik 3D Object Sphere dedim. Bir küre oluşturdum burada. Bu kürenin yine collider'ını sildim şimdilik, ihtiyacım yok diye. Scale'ını .2 yapayım. Böylece küçülttüm. Bu arada şuradaki zincire basarsanız hani bir anda .1, .2, yani bütün 3 ekseni de aynı anda uniform olarak bakın değiştirebilirsiniz. Bu da bir yöntem. Ve geri geldim. Yine Object Manager'ın içine geldim. Bullet'ımı tanıttım. Her sol klikle bastığımda 0'a 0'da bir bullet oluşmasını bekliyorum. Bakın bullet prefab diye burada gözüküyor. Biraz daha zoomlayalım. Aynen bakın burada bir tane bullet oluştu. Bir daha tıklıyorum ekrana. Şurada da görünüyormuş. Bir daha tıklıyorum ekrana. İkinci bir bullet oluştu ama hep üst üsteler. Bir daha. Yani tamam. Hani oluşuyorlar ama hep üst üste oluşuyorlar. Şimdi ben ne istiyordum? Bu bullet oluştuktan sonra ileri doğru hareket etmeye başlasın. Yani silahımı tuttuğum yöne doğru ateş etmek istiyorum aslında, değil mi? Artık bakın şöyle bir şey yapalım o zaman. Bu prefab'in içine oluşturmak üzere, atamak üzere bir tane script oluşturalım. Adını da bullet koyalım. Neden bir script oluşturdunuz hocam? Yani normal scriptsiz bunu yapamaz mıydık? Bir şekilde yapabilirdik. Bir yolunu bulurduk ama genelde yine bu bir prefab oluşturmanın design pattern'ında bu da var. Genelde de bakın objenin mesh'i ayrı olur. Hatta buraya da mesh deriz genelde isim olarak. Yani objenin bir wrapper'ı var. Yani bir bullet diye ana bir ismi var. Mesh'i var. Bir de objenin bir kendi adında identifier da derler bunu. Kendi adında bir script olur ve bütün logic'ini buradan verebilirsiniz. Bütün beynini buradan kontrol edebilirsiniz. Yani merminin ne yapmasını istiyoruz? Mermi doğar doğmaz ileri doğru fırlamasını istiyoruz. Dolayısıyla hani ona mermiye başla sen dediğimizde o fırt diye ileri doğru hareket edebilir, değil mi?
Ya da sen oluşturduğumuzda da otomatik olarak da hareket ettirebiliriz. Yani aslında genel olarak da bunu görürsünüz. Mesela yine burada bir collider olur bu merminin veya işte enemy ise enemy'nin ve hani o da çarpışmaları handle eder. Yani bu mermi bir düşmana çarptı, artık bu collider bu script'in içinde onu duyabilir sonuçta, değil mi? Neyse, yani bu tip şeyler biraz design pattern ve klasik kullandığımız şeyler gibi düşünün. Neyse, bullet'ı çift tıkladım ve içinde update'e şunu dedim. Transform.position artı eşittir. Bunu daha önce yaptığımız için hızlıca yapıyorum. Yani player'da yapmıştık. Pozisyonunu her update'te bir arttırmak istiyorum. Transform.position artı eşittir. Transform.forward, yani ileri doğru git. Çarpı speed diyorum. Speed diye bir değişken. Bir de çarpı time nokta delta time diyorum. Bunun da sebebi iki update arasında geçen süreyi de burada söyleyelim ki hani farklı makinelerde farklı hızlarda çalışmasın. Public float speed diye bu değişkeni de yukarı koyuyorum. Böylece bullet'ın artık içinden hızını belirleyebileceğim ve bullet başlar başlamaz her update'te bir adım bir adım ilerleyecek. Diyelim ki hızı 50 olsun, hızlı bir şey olsun istiyoruz. Bu bir mermi sonuçta. Şöyle biraz geri çıkayım daha rahat görmek için. Ve oyunu başlatayım. Her bakın sahneye tıkladığımda yeni bir mermi oluştu. Göremedik bile, bayağı hızlı gitti. Yani şuradan geçiyor. Şu gridleri bir kapatayım daha. Evet. Biraz da rengini değiştirebilirim. Bakın şu bullet'ın içine gelip yeni bir yine material oluşturalım. Burada bullet diye. Çok arka planla aynı renk olduğu için de gözükmüyor. Sarı verelim buna da renk olarak. Tekrar sahneye geri dönelim. Her tıkladığımda gördüğünüz gibi yeni bir mermi oluşturup atabiliyorum. Tamam. Şöyle bir ufak bir şey daha söyleyeceğim. Mouse'a tıkladığımda işte yeni bir bullet instantiate etti, buraya söylemiştik ya. Bunu da bir game object olarak oluşturmuştuk. İşte artık şunu yapmanızı tavsiye ederim. Artık o objenin bir identifier'ı var ya, yani enemy'de de olacak bu. Enemy'nin üzerinde enemy script'te olacak sonuçta. O referansı game object yerine o script tipinde verin. Neden? Public bullet bullet prefab dersek o zaman new bullet'ın tipi de bakın artık class'ı bullet oluyor. Eğer burası game object ise yine bakalım buraya. Game object oluyor. O zaman şunu yapamam çünkü. Diyelim ki bullet'ın içinde şöyle bir metod var. Public void start bullet diye bir metod var. Atıyorum böyle bir metoda ulaşmam gerekti. Eğer game object ise şunu diyemem bakın. New bullet dot start bullet diyemem. Bakın böyle bir şey göremiyor, bulamıyor. Çünkü bu metodun içindeki şu pardon, bu script'in içindeki bu metoda ulaşmam için bullet tipinde bir referansa ihtiyacım var. Şunu diyebilirim. New bullet dot get component bullet diyebilirim. Hani bu enteresan. O zaman start bullet diyebilirim ama gereksiz bir işlem daha yapıyorum ve get component çok ucuz bir işlem değil. Onu da aklımızda tutalım. Yani her tıkladığımda ateş eden bir silahta her sefer get component'ı çalıştırmak gereksiz bir yük getirecektir bilgisayara. Bunun yerine eğer bu referansı direkt bullet tipinde verirseniz o zaman direkt şunu diyebiliyorsunuz. New bullet, bu artık bu değişkenin de tipi bakın class'ı bullet olduğu için new bullet dot start dediğimde gördüğünüz gibi start bullet'ım çıkıyor. Bir sorun çıkmıyor. Tamam, yani aklınızda olsun, bu şekilde referanslarınızı genelde o objenin identifier tipinde verin. Yani <coughs> neredeyse her zaman hatta. Yani enemy diye bir script oluşturdım. Burada da enemy diyecektim işin aslı. Bir şeyi destroy etmeyi de göstereceğim dedim. Instantiate ve destroy metodlarını konuşuyoruz. Destroy için şunu yapabiliriz. Destroy parantez içinde new bullet dot game object diyebiliriz. Şimdi tabii şu an bunu burada demek çok saçma, değil mi? Çünkü oluşturuyorum. Mouse'a tıkladığımda tak diye oluşuyor. Sonra tak diye destroy oluyor. Yani o zaman hiçbir şey görmeyeceğim aslında. Oluşup destroy olan bir şey göreceğim. Mantıklı değil. Bunu buradan alalım. Ama şunu görmenizi istiyorum. Metodun kullanımı bu şekilde. Destroy yazıyorum ve parantez içine de neyin game object'ini destroy etmek istiyorsam onu yazıyorum. New bullet'ın game object'ini destroy et dedim. Tamam. Bu nokta game object'i kaçırmayın. Bakın demin bullet tipine çevirdiğimiz için referansı şey, eğer destroy new bullet derseniz sadece o script'i yok edecektir oradan. Ben o script'in üzerine atalı olan olduğu game object'i destroy etmek istiyorum. Dolayısıyla new bullet game object dedim. Buna dikkat edelim. Nerede yapmak bunu mantıklı? Diyelim ki şöyle bir durumumuz var. Bu bullet'la ateş ettik. Bu bullet 50 birim mesafe ilerledikten sonra kendini yok etsin. Yani maksimum 50'lik bir range olsun dedik. Gelin bakalım bunu nasıl yapabiliriz, düşünelim. Start'ında bullet'ın şunu diyelim isterseniz. Bir tane bir şey tutalım. Şu fazla gereksiz satırları sileyim. Şunu da siliyorum. Start ve update'i kullanacağım için onları tuttum. Bir tane private vector 3 alt çizgi start position diye bir değişken oluşturalım. Alt çizgi hatırlarsınız, private olarak bir şeyi belirttiğimde protection level'ını, bir değişkeni hani bu şekilde naming convention, yani bir isimlendirme geleneği olarak bunu bu şekilde tutuyorum. Start position'ı start'ta da tutalım. Start alt çizgi start position eşittir transform dot position dedim. O yani bullet başlar başlamaz pozisyonu neyse onu bir yerde tuttum. Update'te de şuna bakıyorum. Transform dot position eksi, şöyle diyelim, var distance, yani başladığı yerden olan mesafesi transform dot position eksi start position'ın parantez içinde dot magnitude'u. Ne demek bu biliyor musunuz? Başlangıç noktası mermimin buradaydı. Şu anki bulunduğu her update'te ilerliyor, değil mi? Her update'te ilerliyor. Şu anki bulunduğu nokta burası. Eğer bu noktadan bu noktanın adresini çıkarırsam aradaki vektörü bulacağım. Bu vektörün de nokta magnitude'u dediğimde deminki gibi O zaman buranın, bu vektörün toplam uzunluğunu bulacağım. Tamam, D'nin distance'ını bulacağım. Böylece bu distance 50'den fazlaysa bu bullet'ı yok et diyebilirim. Gelelim. Var distance eşittir bu dedik. Yani kendi şu anki pozisyonun eksi start pozisyonunun büyüklüğü dedik. Eğer diyelim distance büyükse 50'den destroy game object diyorum. Neden bu sefer new bullet.gameObject demedim? New bullet diye bir şey zaten burada yok. Biz bullet'ın içindeyiz. Yani o object manager'ın içindeki update'in içinde tanımlıydı new bullet dediğimiz şey. Ama burada bullet'ın içindeyiz. Dolayısıyla new bullet diye bir şey yok. Game object de kendi game object'ine refere ediyor. Yani şu an üzerine atalı olduğum objenin game object'ini destroy et demiş oldum. Böylece 50'den fazlaysa o distance, doğduğun andan itibaren kat ettiğin mesafe 50'den fazlaysa kendini yok et demiş olduk. Kendini imha et. Play'e basıyorum. Tıklıyorum. Bakın bullet bir süre yaşıyor. Bir süre sonra ölüyor gördüğünüz gibi. Bir daha deneyelim. Biraz da büyüteyim şu bullet'ı ya. Ekranda görmesi <laughs> size eziyet etmek için küçük yapmışım gibi görünüyor. Kocaman oldu. Geri geldim. Aynen. <laughs> Artık daha rahat görebiliyoruz. Tıkladım. Sıfırda başlıyor bakın. Şurada artık ölüyor. Ne zaman ölüyor? 50 birim. 50 birim mesafe kat ettiğinde. Tamam, artık yani gördüğünüz gibi ateş etme mekaniğimsi bir şeyi tatlı bir şekilde yapabilirsiniz. Peki, teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada yine hatırlatmak isterim. 18 Ekim'de, yani bu cumartesi son canlı eğitimimiz başlıyor. Eğer 18 Ekim'den sonra izliyorsanız bu videoyu, o zaman Udemy eğitimimiz muhtemelen yayındadır. Yine açıklamadaki linke bakabilirsiniz. Eğer Unity'yi profesyonelce öğrenmek, bu konuda işlere başlamak ve çalışmak istiyorsanız canlı eğitimimizi ve Udemy eğitimimizi tavsiye ederim. Bir açıklamaya bakarsanız daha profesyonel bir eğitim almak için o linke bir tıklarsanız çok sevinirim. Sağ olun dinlediğiniz için. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız likelayalım. Kanalımıza yazılalım. Bana bir kahve ısmarlamak isterseniz kahve ısmarla butonumuz da var ekranda. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.